Yani Esen Yapı aslında bir konuta başladığınızda ya da bir fabrika imalatına birçok noktanız da var. Yani ilk su bağlantısı aldığınızdaki kullandığınız borudan, pis suyunuzu aktardığınız pis su borularınızdan, drenaj borularınızdan başlıyor. Sonrasında evinizdeki yerden ısıtmada kullandığınız kalorifer malzemelerinizden, arkasından seramiğinizden, duşakabininizden, armatürünüzden ve evinizin dış cephesinde de mantolamanızdan, evinizde iç boyanızdan birçok kalemi aslında sizlere sunuyoruz. Şimdi en son olarak da bünyemize ankastre set ve granit evye grubunu ekledik. Teka bayisi olduk. Teka'nın güzel ürünleriyle şimdi mutfaklara da artık girdik. Ya aslında Esen Yapı'yla çalışan bir müşteri evinin birçok ihtiyacını çok da fazla ihtiyacı başka yerden çözmeye gerek kalmadan halledebiliyor. Ve en iyi markalarla hallediyor.